Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda akıllardaki en büyük soruyu cevaplayacağım. Evet, o soru. Yeni sezonda rakip takım kim olacak? Bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoda aynı zamanda başka sorulara da değineceğiz. Bu sorulardan bazıları şunlar. Duygu geri mi geliyor? Diziden kimler ayrıldı? Yusuf Gökhan Atalay diziden ayrıldı mı? Mete diziye katıldıktan sonra neler olacak? Dizi ne zaman başlayacak? Dizi Kasım ayında final mi yapıyor? Bütün bu soruların cevapları bu videoda. İyi seyirler.
Allah kahretsin. Nasıl oldu bu?
Çünkü hile ettiniz. Hile edenleri hiç sevmezük.
Arkadaşlar eğer hatırlarsanız sezon finalinden önce çok ama çok manyak olaylar yaşanmıştı. Mete geri dönmüştü, zaman bozanların kimlikleri ortaya çıkmıştı ve sezon çok kritik ve çok heyecanlı bir noktada bitmişti.
Oo, çok kritik.
Ve şimdi de ortada Duygu'nun yani Ülkü Hilal'in geri döneceği konuşuluyor. Dizideki Pelin karakteri yani Zeynep Saadet Doğangün sosyal medyadaki bir paylaşımından diziden ayrıldığını dile getirdi. Ve işte akıllardaki o soru. Duygu geri geldi mi? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle Duygu diziye geri dönecek. Bunun için çok güçlü sinyallerimiz var. Fakat henüz resmi bir açıklamada bulunmadılar, bir kesinlik kazanmadı. Bu yüzden 1-2 hafta içerisinde resmi bir duyuruda bulunacaklarını düşünüyorum. Geçen videoda bahsettiğimiz gibi Yusuf Gökhan Atalay yani Salih Hoca diziden ayrıldı arkadaşlar. Salih Hoca ta Tozkoparan dizisinden beri bizlerle beraberdi. Onsuz dizin aynı olacak mı bilmiyorum arkadaşlar. İnanın bilmiyorum. Oyuncuların bazıları ayrılırken birçok yeni oyuncu da diziye katılıyor. Fakat bu yeni oyuncular henüz duyurulmadı. Bununla ilgili pek bir bilgimiz yok. Ve yeni sezonda ise yeni takımın Kızıl Kurt olacağına dair de çok güçlü sinyaller var arkadaşlar. Bunu Kasım ayında dizi çıktığında, ki bu Kasım ayı benim tahminlerime göre Kasım ayında çıkacağını düşünüyorum dizinin. Kasım ayında dizi çıktığında yeni takım artık Pençe değil Kızıl Kurt olacağını düşünüyorum ve zaman bozanlarında farklı bir yapılanmalara gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz arkadaşlar bir like butonuna bir de abone olma butonuna basarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.